Bu gezegenin sahip olduğu en iyi savunma siz üçünüz müsünüz?
Aa!
En azından eğlenceli geçti.
Olamaz.
Sizi işe yaramaz yaratıklar, kudretli eziciye rakip olamazsınız. Benim önümde galaksiler diz çöktü ve sizlerin de sonu farklı olmayacak. Gezegeninize elveda deyin. Ve tabii Omnitrix'e de elveda deyin.
Hayır, bu benim DNA'm.
Ha? Ha?
Bu benim saatim.
Ben Fulmina İmparatorluğu'nun efendisiyim. Ben evrenin gelmiş geçmiş en güçlü varlığıyım.
Ve ben de Ben Tennyson'ım. Şimdi işler değişti. Aslında dördümüze karşı savaşıyordun. Glitch, şimdi!
Hey! İşe yaradı mı?
Ben!
Başardım ben.
Gerçekten inanılmazdı.
Seninle gurur duyuyorum.
<laughs> Hey!
O adamı sahiden uzaya postaladın.
Aa! Çocuklar buradan uzaklaşmalıyız. Ne? Neler oluyor? Ha?
Aa!
Omni çekirdek kendini yeniliyor. Devasa bir güç dalgası tüm sistemi saracak ve bu en son olduğunda güncellemeye veda etmiştik. Çabuk binin.
Aa, bakın!
<gasps> Bunların hepsi de uzaylı kapsülleri mi? Bu şey ne kadar büyük ki? Öğrenmek için etrafta beklemeyelim. Vay canına, bu bir sonraki sürüm.
Daha ne bekliyorsun?
Vilgax'ın çok kötü biri olduğunun farkındayım. Ama bir konuda haklıydı. Ben Omnitrix hakkında hiçbir şey bilmiyormuşum.
Az önce gezegeni kurtardın. Ben olsam o saati senden başkasına vermem.
Kendin de söyledin. Bu senin DNA'n, o da senin saatin. O şeyle büyük işler başaracaksın.
Evet, çok haklısın.
Biz harikaydık değil mi?
<laughs> Durun, Glitch'e ne oldu?
Pekala Glitch. Artık çıkabilirsin.
Sence baştan başlatma Glitch'i düzeltti mi?
Ha, kendini mi feda etti yoksa?
Glitch.
Ah, sanırım ailemize yeni biri katıldı.
<laughs> Evet.